Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat ve Ashabı, meded ya Meşayih Destur. Mevla Şallah Fazla Şeyh Muhammed El-Hakkani Tarikatuna as-suhba ve hayru fil cemii. Bismillahirrahmanirrahim. İnne nâşi'atel leyli eşeddu ve akvamu qîlâ. Sadakallahu azim. Gece daha zordur diyor Allah Azze ve Celle. Onun sevabı daha fazladır, daha kuvvetlidir. Gündüzün yapılan ibadetten geceleyin yapılan ibadet çok daha üstün olduğunu Allah Azze ve Celle buyuruyor. Çünkü uykudan insan kalkması zor oluyor insana. Teheccüd vakti şeyden önce, sabah namazından önce kalkıp en azından iki rekat kılmak gündüz bin rekat kılmaktan daha afzaldır diyor. Onun için kıymeti daha fazladır. Ne kadar daha fazla zorluk olursa o kadar Allah Azze ve Celle ikram ediyor, insana mükafatlandırıyor, daha fazla e, sevap veriyor, makamı yükseliyor, e, bereketi daha fazla oluyor. Onun için e, yatıp kalkmak işte teheccüddür. Bazı bu şey sabah teheccüd kalkmak zor olduğu için bazı insanlar geceleyin, gece hayatı diyorlar. İki türlü gece hayatı var. Bir Allah yolunda olan var, bir de şeytan yolunda olan var. Şeytan yolunda olan gece e, hayatı e, ta e, şeye kadar, teheccüden önceye kadar e, koşturma ederler. Ondan sonra o vakit e, e, yatıp e, kalkmazlar. Ne gece ne zaten namaz niyaz yok, hiçbir şey yok. O vaktin faziletini de e, kaçırırlar. Çünkü onların şeyi şeytanla beraber oldukları için. Öteki türlü mümin olan da vaktinde yatıp vaktinde kalkar.
Sabah namazına da e, hazır olur. E, camiye gidebilen gider, gidemeyen evde, ama muhakkak e, güneş çıkmadan önce kılması lazım. E, bir de teheccüd olsa daha iyi olur. E, o sabah namazdan önce en azından iki rekat, daha fazla sekiz, on, on iki olabilir ama e, zor olur, çok zorsa en azından iki rekat kılmaları kendileri için büyük bir kazançtır, büyük bir faydadır. Kıymeti çok yüksektir. Şimdiki insanlar kıymet ma maddi menfaat diye biliyorlar. Esas menfaat, fayda manevi olan faydadır. Allah onu herkese nasip etmiyor. Nasip eden, onu nasip, nasibi olan e, kazançlı, şanslı bir insandır. Allah hepimize o güzelliği versin. O e, her bakımdan faydalıdır. Hem maddi, manevi faydası büyüktür. İbadetin vakitlerinin fazileti de büyüktür. Fazilet ve menfaat hem e, sıhhat hem afiyet bakımından, her bakımından, bereket bakımından e, büyük bir kazançtır. Allah onu inşallah daim etsin. Şükür, Allah'a şükretmek lazım. Yapana yapmayan da inşallah e, yapmaya uğraşsın inşallah. Şeytan e, istemez bu şeyi. Şeytan size iyilik olsun hiçbir zaman istemez. E, yat biraz sonra kalkarsın, yorulmuşsun. Şey, öyle dedikçe şeytan insanda iyilik yapıyor zannediyor şeytan bize. Halbuki istemiyorum sen kazanasın. Haset, hasedinden, kötülüğünden sana ne kadar şer, kötülük varsa sana olsun istiyor. Allah muhafaza etsin şeytan şerrinden, nefsimizin şerrinden. Allah kuvvet iman versin hepimize. Ve minallah tevfik. El Fatiha.
Okunan Kur'an hatimler var, ayetler, sureler, tesbihatlar, tehliler, salavatlar okunan bütün o güzel şeyleri evvela Peygamber Efendimiz âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya ruhlarına hediye ettik. Cümlemizin geçmişler ruhları, meşayihler ruhları için, cümlemizin geçmişleri ruhları için hayırlar gelsin inşallah, şerler def olsun, imanımıza kuvvet olsun, bereket olsun, ne gibi güzel şeyler varsa hasıl olsun, şerler def olsun, musibetler uzak dursun inşallah. İman kuvveti olsun. Allah Teala Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim. Femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşidan vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranak Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.